Okumak, yazılmış bir metnin içindeki sözcükleri anlamaktır. Göründüğü gibi kolay olmayan eylem, karmaşık bir yapıya sahiptir. İlk olarak metni görmek, sonrasında anımsamak ve anlamak gibi aşamaları olan eylemler dizilişidir. İlk olarak zihin okumaya karar verir ve harfleri hatırlar. İkinci aşamada görme yolu ile görüntüler. Önce göze, ardından beyne ulaşır. Beyin okuma esnasında aktiftir ve bilgileri depolar. Karışık yapıya sahip olan okuma eyleminin işleyişinde oluşabilecek bir aksaklık eyleminin olumsuz sonuca ulaşmasına sebep olabilir. Hayatta yaşayarak öğrenmemiz dışında en önemli unsur okuyarak öğrenmektir. İnsanları var olan diğer canlı varlıklardan ayıran özellik okumak, algılamaktır. Süreç ilkokul yıllarından itibaren başlayıp yaşam boyu devam eder. Kitap okumak bir bilginin, düşüncenin bir zihinden diğerine ulaştırılmasını gerçekleştiren ilk aşama olan ve görme eyleminin sonucudur. Gözün gördüğü metni beyinde değerlendirip algılaması olarak açıklanabilir. Okumanın kişiye sağladığı faydalar ilk okumaya başlama ve öğrenme aşamasından itibaren değerlendirilmeli. Doğduğu andan itibaren öğrenme güdüsüyle yaşayan insanoğlu okuma sayesinde bilgilere doğru ve hızlı bir şekilde ulaşır. Başarının yapı taşı bilgidir. Bilgiden yararlanmamızı sağlayan hafıza, muhakeme, idrak gibi faaliyetler öğrenme süreci içinde bilgiyi alma işleminde yer alır. Anlayarak hızlı okuma, normal okuma süresinden daha az zamanda daha fazla metin okumaktır. Hızlı okuma, daha iyi okuma da sağlamaktadır. Yapılan araştırmalar hızlı okumanın bir yetenek değil, geliştirilebilir teknik bir bilgi olduğunu kanıtlamıştır. Hızlı öğrenme konusunda yardımcı olacaktır. İç sesle okumak, dudak kıpırdatarak okumak, parmak ile metin takip etme, geriye dönüşler, okuma hızını olumsuz etkileyen davranışlar ve tutumlardandır.